Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tam buğday ekmeği çalışacağız. Tam buğday ekmeğimiz için bize tam buğday unu gerekiyor ki tam buğday unu buğdayın bütünüyle hiçbir ayrıştırma olmadan öğütülmesiyle elde edilen bir un olduğunu söylemiştik biliyorsunuz. Ve dolayısıyla da tam buğday unu birçok özelliğini içinde barındıran bir un. Yani kendi kepeği de içerisinde, kendi beyaz un bölümü de içerisinde ve dolayısıyla da rengi normal alıştığımız unlardan biraz daha koyu renkli ve e, esmer renkli diyelim, daha doğru olur. Ölçülerimiz nelerdir? Bundan bahsedelim. Yarım kilo unumuz var, buğday unumuz. Bir bardak su kullanacağız. Yarım paket instant mayamız var. Instant maya kullanacağız. Ve bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı da şeker kullanacağız. Tam buğday ekmeğimizi yapabilmek için önce unumuzu yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Yoğurma kabımızın içerisine tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve tuzumuzla birlikte iyice birbirine karışmasını sağlıyoruz. Mayayı köpürterek ve aktifleştirerek kullanmak mümkün ama bununla birlikte mayamızı istersek şöyle bir havuz oluşturup oluşturduğumuz havuzun içerisine mayamızı, şekerimizi ve suyumuzu da ilave ederek iyice mayanın aktifleşmesini, ezilmesini sağlayarak biraz da bekleyerek yoğurmaya hazır hale getirebiliriz. Gördüğünüz gibi birkaç dakika beklemek mayanın aktifleşmesi için yeterli geldi. Şimdi artık kalan suyumuzu da ilave edip yoğurmayı gerçekleştireceğiz. Yoğurmak için ilk anda bir spatülden destek alıyorum. Çünkü elime çok fazla yapışsın istemiyorum. Yoğurma kıvamına geldiği zaman elimle yoğurmaya devam edeceğim.
Toplanması için bir parça daha suya ihtiyacım olacak. Unun her zaman farklı değerlerde su çektiğinden bahsetmiştik biliyorsunuz. Ölçümüzün dışında bir e, durum gerçekleşti ve bunları e, kıvamı çok iyi bilerek takviyesini yapabilecek konumda olmanız gerekir. Ve normal şartlarda unu aslında kontrollü kullanmak gerekir. Evet, gördüğünüz gibi bir çeyrek bardak, yarım bardak bile değil, bir çeyrek bardak daha su ilave etmek durumunda kaldım. Şimdi iyice yoğuracağım. Her tarafa eşit mayanın, suyun, tuzun dağılmış olmasını sağlayacağım. Ve sonra mayalamak için üzerini streçleyip bekleteceğim. Evet, şu an bu şekilde streçliyorum ve e, mayalanması için bekletiyorum. Hamurumuz iki katına çıktı artık ve e, şu an gördüğünüz gibi artık şekillendirmeye geçebiliriz. Şekillendirme yapabilmek için strecimizi çıkarttım. Tezgahımızın üzerine biraz buğday unu serpiyorum. Buğday unu serptikten sonra hamurumu unumun üzerine çıkartıyorum. Ve dıştan içe doğru toparlayacak şekilde hamurumun içerisindeki hava kabarcıklarını bastırmış oluyorum. Ve katlama dediğimiz teknikle katlama yapmam gerekiyor. Bunu birkaç tur yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi birinci turunu tamamladım. Devam ediyorum. İkinci tur, üçüncü tur. üç beş defa bunu tekrarlayacağız. Gördüğünüz gibi şu an tekrar bu sefer ters yönden içeriye doğru katlama yaptım.
Devam ediyorum. Yine aynı şekilde ekmek de bu çok önemli. Bu arada e, rol ekmek, French roll ekmekten de bir örnek gösterebilmek için, çünkü onun tam buğdayı ya da beyaz unuyla yapılmış olanları da mevcut. Bir örnek gösterebilmek için küçük bir parça kestim ve yine aynı şekilde katlama yapıyorum. Ve hamurumu yırtarak ileri doğru itip geriye doğru çekerek bütünlüğü sağlamaya çalışıyorum. Katlamalarımı yapıyorum ve tekrarlayacağım katlamamı. Bu sefer diğer yönden katlama yapıyorum. Hafif bastırarak ve yine önce uç tarafı büküyorum ve elimle bastırıp geriye çekerek, bastırıp geriye çekerek katlamayı tekrarlıyorum. Bu ekmek yapımında oldukça önemli. Çünkü iç yapısının, iç dolgusunun düzgün olmasını, dolu dolu olmasını, boşluklar oluşmadan olmasını sağlamak için olması gereken bir uygulamadır. Katlama mutlaka yapılır. Un serptiğim bezimin üzerine hazırladığım tam buğday ekmeğimi alıyorum ve üzerine de un serperek bekletiyorum. Bu arada tekrar mayalamaya almış oluyorum. Yer mayası dediğimiz mayayı gerçekleştiriyoruz. Evet, rol ekmeğimi de yine aynı şekilde e, bu sefer dıştan içe doğru ortada birleşecek şekilde katlama yapıyorum. Ortada birleştiriyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde arka taraftan çekerek ortaya topladığım hamur katlama tekniği için yeterli oluyor. Yuvarlıyorum ve yine aynı şekilde bezimin üstüne alacağım. Gördüğünüz gibi un serptim. Bezimin üstüne alıp üzerine de bir parça un serperek yer mayası için bekletiyorum. Ardından mayası gelmiş olan ekmeklerimin üzerini aslında jiletle keserler. Ben e, mantı rulosuyla kestim. Bu da mümkün. İnce olduğu için bunu tercih ettim. Ama jiletle kesmek elbette ki daha iyi. Rol ekmeğime de bir artı yapayım istiyorum. Ve bu şekilde fırınlamaya alacağım.
İçerisine pişirme taşı ya da mermer koyduğumuz ev tipi fırınlarda da taş fırın gibi pişirme yapabiliyoruz. Ben mermer kullanıyorum ve taş fırın sonucunu alabiliyorum aşağı yukarı. on beş dakika iki yüz derece fırında pişirme yaptıktan sonra ekmeklerimi çıkartıyorum ve, e, ızgara telimin üzerinde soğutmaya alıyorum. Doğrarken çıkarttığı çıtır çıtır sesi duydunuz. İç yapısı, dolgusu da bu şekilde. Buharı hala üstünde ekmeğimizin ve, e, ilk sıcağını atana kadar tel ızgara üstünde beklettik. Dilimleyerek servise çıkarttık. Tabii ki biraz daha beklerse daha güzel olacaktır. Yanında çayla, kahvaltılıklarla çok, e, güzel gidecektir. Rol ekmeğimize de bir bakalım. Tabanı da üstü de gayet güzel pişti. Dokusunu da göstermek istiyorum. Evet, çok sert olmamasının nedeni fırının içerisinde su dolu bir kap bulundurmamız. Tam buğday ekmeklerimizi istersek bu şekilde tüketebiliriz. İstersek buzdolabı poşetlerine koyarak derin dondurucumuzda muhafaza edebiliriz. Afiyetler olsun.